Şimdi yerel seçimlerde peki nasıl bir strateji izleyecek Yeniden Refah Partisi? İttifakın içinde olacak mısınız?
En son söylenecek olanı en başta ifade edeyim. Ee, eski bir siyasetçi ve gazeteci kimliğimle Yeniden Refah Partisi seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçe ve beldelerinde seçime kendi logosuyla ve tek başına girecek. Net olarak bunu söylüyorum. seksen bir il ve dokuz yüz yirmi iki ilçede seçimlere Yeniden Refah Partisi olarak gireceğiz. Ee, büyükşehir olan illerde belediye meclisi üyelerimizi, büyükşehir statüsünde olmayan illerde il genel meclisi üyelerimizi standartlara uygun olarak eğitim donanım kriterlerini gözeterek belirleyeceğiz. Hı hı. Ve yüzde iki virgül seksen altı olan oyumuzu çok daha yukarılara çıkarmak üzere milletimizle bütünleşeceğiz. Hedefimiz budur. Cumhur İttifakı'nda bulunuyor olmamız e, milletvekili seçimlerinin sonrasında yerel seçimlere AK Parti ile birlikte gireceğimiz anlamına gelmez. Kaldı ki Cumhur İttifakı'ndaydık evet, ama AK Parti listelerinden milletvekili devşirmedik.
Evet.
Yani bilinmeyen bir oy oranıyla kendi logosunu kullanmaksızın bir başka partinin listelerine isimlerini yerleştirmek suretiyle başka bir parti seçmeninin iradesini kendi lehimize milletvekili sayısına dönüştürmedik. Cumhur İttifakı içinde yer aldık ama Yeniden Refah Partisi logosuyla seçmen, tabii seçmen ittifak içerisinde Yeniden Refah Partisi'nin logosunu buldu.
Bunu yapanlar oldu muhalefet partileri.
bir milyon beş yüz binin üzerinde oy verdi ve Yeniden Refah Partisi en yüksek sayıda seçmen maliyetiyle üç yüz on bin oyla bir milletvekili çıkaracak şekilde beş milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girme imkanını yakaladı. Ee, önümüzdeki yerel seçimlerde AK Parti listelerinden girmek gibi bir düşüncemiz yok. Hı hı. Ee, ama e, ittifak ortağı olan AK Parti, M H P, Büyük Birlik Partisi ya da başkaları başka bazı önerilerle gelirse elbette ki bunlar oturulur, konuşulur. Fakat bugün bütün teşkilatlarımızı seksen bir il ve dokuz yüz yirmi iki ilçede seçimlere Yeniden Refah Partisi logosu ve adaylarıyla girmek üzere hazırlıyor, motive ediyor ve çalışmalarımızı da bu istikamette sürdürüyoruz.